Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Sorumuz üç D yayınlarından. Cevap B, cevabı B seçeneği olan bir küme sorusu ikiye bölünmüş ve parçalar aşağıdaki gibi üst üste konumlandırılmıştır. A ve B kümelerinde olmayan elemanların gösterildiği kümeler sırasıyla A'nın tümleyeni ve B'nin tümleyenidir. Aşağıda A'nın tümleyeni ve B'nin tümleyeni kümeleri Venn şeması ile gösterilmiştir. Buna göre bu iş, toplamın değeri kaçtır demiş. İşte bunun cevabını bize arkadaşlar on vermiş. Konumlandırma esnasında yalnızca B'nin tümleyeni kümesinin bazı elemanları görülmemektedir. Buna göre görülmeyen elemanların sayısı kaçtır demiş. Şimdi yani burada sadece şu B'yi şöyle tamamlarsak şuradaki D ve E dışındaki elemanların elemanlar gözükmüyormuş. Buraya diyelim ki gözükmeyen eleman sayısına K diyelim. Yani K tane eleman gözükmesin. Tamam. Şimdi bu tümleyen mantığı ne arkadaşlar? A ve B kümelerinde olmayan elemanlar. Yani bu A kümesinde gördüğünüz A, B, C, D A'da yokmuş. A kümesinde yok. Tamam. Şimdi A ve B kümelerini şöyle yorumlamaya çalışalım. Şurası A kümesi olsun. Şu da B kümesi olsun. Şimdi önce D'den başlayalım. Şimdi A'nın tümleyeni neydi arkadaşlar? A'da olmayacak. Yani D elemanı A'da yok. Tamam. E, B'nin tümleyeni neydi? O da B'de olmayan elemanlar. E, D de B'de yok. Yani hem A'da olmayan hem de B'de olmayan, yani bu ikisinin de dışında olan şöyle bir D elemanı varmış. İkisinin dışında olan. Tamam. Şimdi A B C'ye bakarsak A B C A'da olmayacak. A neresi? Şurası. Yani A'nın dışında. E, B'nin tümleyeni neydi? B'de olmayan elemanlar. E, bunun dışındakiler ne olur o zaman? B'de olmaz mı? Yani A B C B'de olacak. Ama A'da da olmayacak. O zaman neresi kalır? İşte şurası. Yani A B C buraya gelecek. Tekrar edeyim. A'da olmayacaklar. A B C A'nın dışında. E, B'de olmayanlar bunlar. E, geri kalanlar ne olur? B'de olmaz mı? O yüzden A B C'yi buraya yerleştirdik. E, şimdi şunu da aynı şekilde yorumlarsak E ve K tane eleman B'de olmayacak. Yani B'nin dışında olacak. E, bunlar A'nın tümleyeniydi. A'da olmayanlar da o zaman geriye kalanlar ne olur? A'da olmaz mı? Yani E ve K tane eleman da işte şurada olacak. E ve K tane eleman. Tamam. Geriye ne kaldı? bir, iki, üç. Şimdi bunlar A'da olmayanlardı. E, geriye kalanlar ne olacak? A'da olacak. Yani bunlar A'da. Bunlar B'de olmayanlardı. E, o zaman geriye kalanlar ne olacak? B'de olacak. Bunlar şimdi B'de. Hem A'da hem B'de olursa ne olur? İşte şurada gördüğünüz kesişimlerde olur. Yani buraya bir, iki, üç elemanları gelecek. Tamam. Geriye şu işlem kaldı sadece.
S eleman sayısı demek, A birleşim B'nin tümleyeni artı S A kesişim B. Bunun toplamını bize on vermiş. Şimdi A birleşim B'nin tümleyeni. A'daki elemanlar neler? E, bir, iki, üç, bir de K tane eleman. K tane eleman. Bununla neyi birleştireceğiz? B'de olmayanları. Yani E ve K tane. E ve K taneyi yazdık zaten. Bir daha yazmayız. Bir de D. B'de olmayanlar. Artı D. Burada kaç eleman oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bir de K. Yani beş artı K. Tamam. Geçtik sağa. A kesişim B kesişimlerinde zaten bir, iki, üç elemanları var. Yani üç tane eleman var. Bunların toplamı neymiş? onmuş. sekiz karşıya atarsak K'mız ne olur? iki. E bize zaten görülmeyen elemanları soruyordu. Biz de ona K demiştik. Yani cevabımız ne oldu? B şıkkı.